Merhaba sevgili akrepler. Bugün 25 Haziran Salı Mars günündeyiz. İletişimin yoğun olacağı hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Bu iletişimler sayesinde yeni şeyler öğrenebilir e, hayatınızdaki bazı bilmediğiniz gizli e, kavramlarla da karşılaşabilirsiniz. Önemli iş bağlantıları kurmak veya bir projenizin eksik kısımlarını tamamlamak için de uygun bir gündesiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Haziran Salı Mars günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Sabah erken saatlerde Oğlak Burcu'ndaki Ay, Yengeç Burcu'ndaki Venüs ile karşıt açı içerisinde olacak. Ay-Venüs karşıtlığı kendimizi biraz güvensiz hissetmemize neden olabilir. Sevgi ihtiyacımız artabilir. Sosyal ortamlarda, e, özel ilişkilerde e, bazı sorunlara neden olabilir. Bunun yanı sıra e, Venüs Yengeç Burcu'nda ilerlediği için evimiz, ailemiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz, güvenliğimiz ve vatanımızla ilgili konulara da e, dikkat çekiyor bu durum. E, özellikle sabah saatlerinde daha içe kapanık, sıkıntılı ve melankolik hissedebiliriz kendimizi. Saat 10.27'den itibaren ay kova burcunda ilerlemeye başlayacak. Kova burcunda ilerleyecek olan ay daha bağımsız, özgür, idealiz ve orijinal enerjiler verecek güne. Ee, özgürlük ve bireysel davranma ihtiyacımız artarken toplumsal ve sosyal kavramlarda da daha idealiz hissedebiliriz. Öğleden sonra ve akşamüstü saatlerde ay akrep burcundaki satürne Kare açı yapacak e, Bu da dikkat etmemiz gereken bir durum e, otorite kavramlarıyla aile büyükleriyle sosyal ortamlarda iş ve özel ilişkilerde bazı çekişmeler zorlanmalar sıkıntı ve kısıtlamalar söz konusu olabilir e, gecenin ilerleyen saatlerinde bu etkiler yavaş yavaş dağılacaktır Yarın görüşmek üzere hoşça kalın